Değerli Müslümanlar, çocuklarımızı parka götürmüştük. Orada yaşlı bir teyze, 80 yaşlarında, oğlum dedi, sana bir soru soracağım. Buyur teyze dedim. Atatürk'ü seviyor musun diye bana soru sordu. Etrafımızda bir sürü talebelerimiz var. Herkes benden cevap bekliyor. Ben de biraz durdum. Dedim ki teyze, teyze ben sana bir soru soracağım. Sen benim sorumu cevaplarsan ben de senin sorduğun soruya cevap vereceğim Allah'ın izniyle. Buyur evladım dedi. Dedim ki sen dedim Allah'ı seviyor musun? Seviyorum dedi. Ne kadar seviyorsun? Çok seviyorum dedi. Mesela kocandan daha mı çok seviyorsun? Tabii dedi ya. Allah dedi her şeyden daha çok sevilir. Peki dedim, bana Allah'ı sevdiğini ispatlar mısın? Teyze afalladı biraz. Ne diyeceğini şaşırdı. Dedim ki yani sevgi ispat ister. Sen madem Allah'ı seviyorsun, bana Allah'ı sevdiğini ispatlaman lazım. Tabii teyze dedi ki oğlum dedi nasıl ispatlayayım? Dedim ki ben sana bir örnek vereyim. Mesela evlendin. Kocan seni çok seviyorum diyor. Sen benim her şeyimsin diyor. Sen benim canımsın. Bütün dünya altın olsa saçın teline değişmem diyor. Ama ben sana sorsam teyze senin kocan seni seviyor mu diye, bu benim kocam olacak var ya şahıs sahtekarın önde gideni. Ya teyze niye öyle söylüyorsun? Bu adam beni sevdiğini söylüyor ama ne eve uğradığı var, ne para verdiği var, ne gezdirdiği var, ne hediye aldığı var, ne ilgilendiği var. Sade lafta neymiş? Ben seni çok seviyorum. Sen benim canımmışsın falan filan. Böyle sevgi olmaz diyorsun bana. Şimdi teyze senin kocan sahtekar mı değil mi? Eğer böyle diyorsa sahtekar. Çünkü sevgi ispat ister. Bir icraat lazım, ispatlamak lazım, göstermek lazım. Teyze dedim diyorsun ki Allah'ı çok seviyorum, kocamdan çok seviyorum, her şeyden daha çok seviyorum ama bunu ispatlayamıyorsun. Demek ki sevginde bir sıkıntı var. Allah günde 5 kere çağırıyor. Namaza gitmiyor musun? Gitmiyorum oğlum dedi. Dedim ki nasıl bu sevgi olacak? Hem seviyorum diyorsun hem gitmiyorsun. Dedim ki Allah-u Teala orucu emretti. Oruçla ara nasıl? Hocam bozuk dedi. Allah emrediyor tutmuyorsun. Nasıl bir sevgi? Dedim ki Allah Kur'an-ı Kerim gönderdi. Hiç okudun mu? Dedi ki vallahi küçükken biraz okumuştum. Dedim ki hatırladığın kadar biraz okur musun? Başladı saymaya. Elif, B, T, S, C, H, H. Bak ne güzel ya. Dedim ki bunu devam ettir. Boş ver Atatürk'ü, boş ver Ahmet'i, Mehmet'i. Daha onlara gelene kadar bizim Allah'ı sevmemiz lazım. Allah'ı sevdiğimizi ispatlamamız lazım. Peygamberi sevmemiz lazım. Peygamberi ispatlamamız lazım sevgisini. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim geliyor, sahabe geliyor. Daha Atatürk'e çok var. Değerli Müslümanlar, giderken de şöyle gitti. Elif, B, T, S. Elif Ba'yı saya saya geri gitti yani. Nasıl geldi? Nasıl gitti? Allahu Teala Davut Aleyhisselam'a ne buyuruyor? Ya Davut, beni sevdiğini söylediği halde beni dinlemeyen iki ayaklı yalancıdır.